1, 2, 3 dedik. Heybemizi aldık, çantamızı aldık sırtımıza. Bodrum Adabükü'ne geldik arkadaşlar. Bodrum Adabükü'ne geldik. Burada bir arsa daha tanıtacağız. Sevgili bir abimizin arsası. 500 metrekare arsa, manzara bu, fiyatı 6 milyon 500. Şimdi bu abimizin 3 tane arsası var. Bir tanesi 5 milyon, onu tanıttım. Bir tanesi şimdi tanıtacağımız 6 milyon 500. Bir tanesi de 8 milyon 500. Geçen ben aradım, abi fiyatları arttırmadın mı? Yok, ben de bir şeyler yapıyorum. Burada ben de geçen geldim bir arkadaşla muhasebe yaptım. Ben dedim arsa var, evine müşteri getirdik. Küçük bir rakam söyledi. Ben dedim bak 5 milyona arsa var. Yok diyor, sen doğru söylemiyorsun. Müşteri de vardı yanımızda. Bak dedim doğru, 5'e var, 6,5'a var, 8,5'a. O diyor arsalar 15 bilmem kaç olmuş. Ondan sonra müşteri evi sevdi. Müşteri ilgilendirmez. O dedi, arsa ben evi seviyorum dedi. Öyle de değerli bir adam almadı ama ne olduysa bilmiyorum. Şunu arz etmek istiyorum. Buna istinaden herkes gerçekten fiyatları yükseltmiş. Ama bizimki yükseltmemiş. Ben de mutlu oldum, mesut oldum. Şu algıyı vermek istemiyorum. Bakın arkadaşlar, deminki videoda dedim bana yarayan mal yarıyorsa değerlidir, yaramıyorsa değersizdir, almam etmem. Dolayısıyla ilginizi çekiyorsa alırsınız. Yoksa ben al kıyamet koptu, burada 5 liraydı bu 2'ye veriyor, öyle de demiyorum. Ben öyle piyasayı yükselten adamlardan olmak istemiyorum ve yüzümüzü arsamıza çevirelim. Arsamız bu. Şimdi yanda da inşaat yapılmış. Çok da güzel yapılmış. VRF iklimlendirme var, yerden ısıtma var. Altta spor salonu bilmem birçok şey yapmış. Eline sağlık, kim yaptıysa Allah huzurlu, sağlıklı oturmalar nasip etsin, uzun ömürlü olsun. Onlar o inşaatı yapınca bizim arsanın içine de böyle çalışan arkadaşlar kalsın diye bir ev yapmışlar, baraka yapmışlar. Arsamızın olduğu yer bu. Olduğu yer bu arkadaşlar. İmarlıdır, hiçbir sorunu yok. Efendime söyleyeyim, bu tarafta bakın ileride vardı. O diğer tarafa bakıyor. Biz oradan bir tane sattık, bir tanesi duruyor. Villalar 17 milyon 500'e var. Altta 1 milyon 200 bin euro var. Altta bir daha 17 milyon 500'e var. Hatta bir abi daha var. Biz o da bir buçuk mu istiyor? 1,5 milyon, 1,5 milyon dolar isteyen de var. O abiye de selam olsun. Manzara bu. Havada biraz sisli püslü oldu. Biz hangi yoldan geldik? Biz bu yoldan geldik arkadaşlar. Bu yolun diğer tarafında da bir arsamız var. Onu da 5 milyon diye tanıttık. Kanaatimce alan kişi kazanır. Bakın inşaatlar hala yapılıyor. Haritacıları göster. Bakın o taşların olduğu yerde bir daha inşaat yapılıyor. Haritacı koordinatları yapıyor. Gösterdin. Yani buralarda yer almak zor olacak. Çünkü neden? Bakın Kasım'ın kaçına geldik. Yani havanın şeyine bak, iklimler değişti, bir şeyler değişti. Hiçbir şey eskisi gibi değil. İnsanlar koşup gelip buralardan yer alıyor. Kovsan da geliyor. Kovsan da geliyor. Şimdi geçen bir aile geldi bize. Ne dedik? Adam Eskişehirliydi sanırsam. Eskişehirli. Ya dedi aslında bizim oralar yerlerimiz var, bir şeyler vardı. Çocuklar istemiyor falan şu bu. Ya dedim aslında bak dedim doğrusu Türkiye dedim İzmir'den, Bodrum'dan, Didim'den, Kuşadası'na ibaret değil dedim. Yani bir Afyon'u geç dedim daha çok güzel şeyler görürsün. Dedim bir de bu regülatörlere bak. Yani bilim adamlarına bak, İç Anadolu'da, Doğu'da hükümeti yönetenler hep bakanlar makanlar hep Doğu'dan çıkıyor, İç Anadolu'dan çıkıyor, Karadeniz'den çıkıyor. Dedim buralar keyif yeri. Buraya çok kafa takan çocuklar garip olur. Güle güle patladı abi. Ya dedim burada hani sen şimdi Didim'de bir tane bilim adamı çıktığını gördün mü? Kuşadası'nda, Bodrum'da çıktığını gördün mü? Yani genelde İç Anadolu'dan, Karadeniz'den işte bizim oradan çıkıyor. Dedim çocukları çok alıştırmayın. Bura laylo yeri. O yüzden biz bunu diyoruz. İnşallah pot kırmıyorum. Pot kırdıysam da başta söyleyeyim, özür dilerim. Abi çok ezilen daha iyi yapıyor, bir yere geliyor. Buralar keyif, layloy. O yüzden insanlar da bildiği için buraya kovsan da geliyor. Kovsan da geliyor. Dolayısıyla kim alır burayı? Alıyor. Bir de mesela cümleler, bir adam bir şey yazarsa ben nereli olduğunu biliyorum. Bak nereli olduğunu biliyorum. Mesela Ege'de bu ev 5 para yapmaz diye bir cümle kuramaz. Bulamazsın. Yani 5 para yapmaz. Bir cümle Egeli kuramaz. Karadenizli de kuramaz. İç ana bizim oradan kuruyorlar birkaç kişi. Hemen ya ben burayı biliyorum 5 para yapmıyor. Ya sen kaç yaşında adam? Sen de diyor ben seni engelliyorum ne güzel. Artık rüyanda görürsün beni. Ben sana ne yaptım? 5 para yapmaz denmez. Der ki ya benim gücüm yok, almıyorum. Dişi kaşınıyor ya, illa böyle kulağı kaşınıyor. Bir olumsuzluk yazacak ya. Pehlivanlık niye yapıyorsun? Git evine çoluk çocuğuna ekmek götür. Yani senin varsa hadi bir 5 para yapayım, git orada bir ev al hadi. Hadi hadi bir daire al. Ya da akşam işte bir şey yap yani. Neyse çok açacağım. O yüzden öyle kelimeler kullanılmaz. O sahibine 5 para yapmaz. Burada adam yapmıyor. Gelip yapıyor. Arkadaşlar burayı da özetledik. Böyle bir ev yaparsınız. Projesini değişik yaparsınız. Bilmem ne yaparsınız. Saygılarımla, hürmetlerimle iyi günler diliyorum.